Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Sude. Bugün de yeni bir challenge'la sizinle beraberiz. Her şey beyaz challenge. Ben hemen pizzacımı dekore edip geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Her şeyi beyaz şeklinde dekore ettim. Birkaç yeni eşya aldım. O zaman gün doksan iki ve yeni challenge'ımız başlasın. Haberler. Bir beslenme uzmanına pizzaya mısır ve tavuk koymanın yararlarını sorduk. Alabildiğimiz tek anlaşılır cevap kümes. Evet, yeni malzemelerimiz gelmiş ama şu anlık yeteri kadar paramız yok maalesef. Her şeye karşın P H A sağlıklı yaşamın önemini desteklemeye devam ediyor. Bugün pizzanıza daha sağlıklı malzemeler koyduğunuzdan emin olun. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Her şey beyaz challenge olduğu için güzel bir dekorasyon yaptım. Bu şekilde. Express kargo buyur. Yeni bir eşya almıştım. Evet, mum aldım. Duydum ki burası pizzaya karides koyuyormuş. Gözümle görmeden inanmam. Tamam, gösterelim ve inan o zaman. Hemen bir de zazumumuza bakalım. üç peynirli hemen hazırlıyoruz. Nasıl olsa asistanlı hepsi. Zazum dediğim gibi işaret vermiyor. iPad'imiz sallanmadığı için ben bazen unutabiliyorum. Güncelleme ile mi gitti yoksa neden gitti bilmiyorum. Ama geri gelse daha iyi olur çünkü ben unutuyorum. Hemen seni ısıtıcıya. Gel gel gel. Gel çocuğum sen de. Sen de müşterimize. Enfes, enfes, enfes. Hmm, sosis ve mantar üzerine biraz da fesleğenli kula-, pizza kulağa güzel geliyor bence de. Sosis, mantar, fesleğen hemen. Arkadaşlar, House Flipper diye sizler tarafından çok sevilen bir oyun var biliyorsunuz. Böyle evi inşa ediyoruz. O tablet versiyonu geliyormuş yakın zamanda. O yüzden gelince onu oynayacağız. Tabii ki pizzaya da devam edeceğiz. Yarı sucuklu, yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Çok pişmiş olursa sevinirim. Yarı sucuk, yarı peynir. Tamam.
Yani yeni oyunlarımız yolda geliyor. Yeni bildirimlerden haberdar olmak için kanalıma lütfen abone olun ve bildirimleri açın. dokuz on güzel görünüyor. Baharatlı düz ekmek, tamam. Çok iyi bildiğimiz bir tarif daha. Şahane pizza için teşekkür ederim, rica ederim. Görevimizi daha yapmamışız. Zazum hoş geldin. Biraz acele, tamam. üç peynirli gönderiyoruz hemen. Ve paramızı şipşak aldık. Ananaslı karides kokteyl duydun mu hiç? Hayır. Nefis. Eminim pizzada daha da leziz olur. Ananaslı karides dediğine göre sadece ananas, karides, sos, peynir olması gerekiyor gibi geliyor bana. Aynen öyleymiş. Hızlandırıcımızı da alalım. Bir yandan da görevimizi tamamlayalım. Zazum'a da bakalım. İki kokuşmuş Osman. Kokuşmuş Osman neydi bir bakalım. Uzun süredir yapmıyoruz. Sos, peynir, soğan, hamsi, tamam. Kaç tane kokuşmuş Osman? İki tane. Hemen. Müşterimiz kızıyor yavaş yavaş. altı on beşeymiş ama yine de biz hmm, söyleyemedim. Isıtıcımıza koyalım.
Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. Bakalım iki işi aynı anda yapabiliyor musun? Bir Supreme bir de et sever ama sadece yarısında jambon olacak. Tamam. Pizza John'dan bir müşterimiz geldi. Çünkü kıyafeti öyle, oradan anladım. Supreme dedi. Birini de et sever dedi. Hemen et severimizi bir gönderelim. Sonra Supreme yapalım. Kafamız karışmasın. Sadece yarısında jambon demişti zaten. Onu da gönderdik. Bakalım zazamımızda başka ne varmış? Bir adet et sever, iki adet jambon. Bir et sever, iki jambon. Seni de yapalım. Bir daha bakalım. Bir et sever, iki jambon. Tamam. Sen de gel bakayım. Sen de gel. Sen de buraya. Bu pizzanın bütün kriterlerimi kapsadığını söyleyebilirim. Büyük başarı. Sağ ol. Teşekkürler. Zazum mu? Hoş geldin. Pardon, buranı iki kere önünden geçmişim ama sonunda geldim. Tamam. İki adet kokuşmuş Osman gönderelim. Bu pizzaları mideye indirecek fanileri o kadar kıskanıyorum ki. Meyveyle kaplı bir pizza istiyorum. Denizin meyvesi de olsun. Tamam.
Denizin meyvesi dediği zaten hmm, ismini unuttum, karides. Galiba ananas ve karides hariç zeytin ve dolma biber de vardı. Umarım yanlış değildir. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. yüz altmış yedi nokta elli kazanç, kırk dört nokta otuz iki bahşiş. Kiramız yükselmemiş. Çok güzel. Para iademiz yok. kırk iki nokta yirmi sekiz çok iyi. Ama kullanılan malzeme her zamanki gibi çok. Maalesef param yetmeyecek sizlere. Sonra alalım. Bunlar pahalı. Yeni şeyler alalım istiyorum. O yüzden bakıyorum sık sık. Neye paramız yeterse artık. Diğer güne geçelim. Haberler her zaman gibi. Programımıza geri dönmeden önce sponsorumuzdan bir söz. Hawaii pizzası zaten kendisi bir entrika. Peki bunun üstüne bir de pesto soslu Hawaii pizzasına ne dersin? Zazum'a bakalım. İki mantar bir peynir tamamdır. Hawaii pizzası zaten kendisi bir entrika. Peki bunun üstüne bir de pesto soslu Hawaii pizzasına ne dersin? Doğru duydun, tamamen tohuma kaçtım. Bana bir pesto, ananas, jambon. Tamam. Ananasımız ve jambonumuz. Yakında bir Halloween etkinliği gelecek sanırım. Güzel olur gelirse. İki mantarlı bir peynirli, hemen bunu da gönderelim.
Bir hata oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben aldım, iptal etmeyi unuttum onu. Her şey beyaz challenge, o yüzden geri aldım hemen. Selam, karides kebabı var mı sizde, yoksa bütün malzemelerini bir pizzaya da koyabiliriz. Çok pişmiş. Soğan, mantar. Karides, soğan, mantar. Bir adet sucuklumuzu da yapalım. Vaktimiz var zaten. Diğer siparişimiz neymiş? İki tane vegan, o kalsın şimdilik. Tat Belediyesi nüfus ben, başkan sen. Hmm, zeytin tamam. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Tanıştır bakalım. Zazumcu geldi. İki mantar, bir peynir. Bu pizzaları mideye indirecek fanileri o kadar kıskanıyorum ki. Yarı tuzlu denizci, yarı meyveli domuz ama yeşil perideki hiçbir malzeme olmasın, iki dilim yarısından. Yarı tuzlu denizci, yarı meyveli domuz. Tamam. Yaptığımız bir tarif zaten. Yarısını hemen tuzlu denizci şeklinde hazırlayalım. Orası bitsin. Meyveli domuzda da arkadaşlar biliyorsunuz dört et var. Ben öyle kodladım. Bir yanlışlık yaptık. Yani mantara dokundum. Kesin kızacaktı bu yüzden. dört etimiz var. Hemen geri dönelim.
Zeytin, dolma biber ve ananas var. Ama Yeşil Peri'deki hiçbir malzeme olmasın dedi bize. Bu yüzden koymuyoruz dolma biberi. Ve fırına atıyoruz. Olamaz. Bütün paramı pizzacıda harcamışım. Tüh, çok da açım tabii. Güle güle. Ağız kokusu yarışmasına katılıyorum. Hoş geldin. Muhtemelen kokuşmuş Osman isteyecek. Yani başka ne isteyebilir ki? Söyle pizza, söyle bana şarkını, fırında pişmiş ekmek tanrıçam. Pişirmenin milyonlarca yolu var. Izgarası yapılır, haşlanır, fırına verilir, sotelenir, tavada karides, kızartma karides. Çok pişmiş, tamam. Karidesli bir pizza amcamıza. Çok pişmiş demiş, tamam. Tamam. Hemen. Pizzacon açılışı yapılacak herhalde. Ya bu bölümde ya diğer en yakın bölümlerde bilemiyorum. Yine unuttum. İki vegan, tamam.